Herkese selam. Şu anda Yalova Çiftlikköy Laledere'den size sesleniyorum. İmes Yalova'ya komşu, Tosyalı Holding Yatırım Alanına komşu 7348 metrekare bir tarlamız var. Ve şöyle bir bilgi vereyim size. İmes Yalova, yani şurada görmüş olduğunuz yapılaşma aldığım bilgiye göre makine OSB olacak. Dilovası'ndaki makine OSB'yi bilmiyorum, biliyor musunuz? İnanılmaz kuvvetli firmalar var. Acayip düzenli bir OSB. Çok kıymetli. Yani düşünün, burası da öyle olacak. Yani Yalova, Çiftlikköy, Laledere aslında Gebze olacak. Bu bölgede çok ciddi ticari alanlar var. Bizim portföyümüzde 7348 metrekare tarlamız tam sınırında. Ve ben size şöyle söyleyeyim, şu anda mal sahibinin başka bir yatırım yapması gerektiği için fiyat olarak da acayip avantajlı. Burayı şöyle bir projeksiyon yapmak lazım. Burası tam sınırında olduğu için bu OSB'nin genişlemesi doğrultusunda belki burası da arsa olacak. Ve burası arsa olduğunda ben size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 4000-5000 metrekare arasında bir arsa olacak. Böyle bir arsa olduğunda da tam bir fabrika için yeterli bir parsel büyüklüğüne sahip olmuş oluyor. Çok ciddi bir fırsat. Yani böyle bir tarlanın böyle bir arsaya dönüşmesi, isterseniz Dilovası Makine OSB'deki veya Dilovası İMES'teki metrekare fiyatlarına bakın. Yani muhteşem bir yatırım. İstanbul'daki orta sınıf bir daire fiyatından daha ucuza satılıyor burası. Yani burayla ilgili yatırım yaptığınızda acayip bir kazanç potansiyeli satın almış oluyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi Gebze İzmir otoyolu hemen yanımızda. Üst geçitten hemen geçebiliyorsunuz. Şuradan direkt Kılıç çıkışından hemen bu bölgeye ulaşabiliyorsunuz. Çok kıymetli bir portföy. Serhat Yetimoğlu, Keller Williams Cadde 450 kişilik ekibimizle kurumsal pazarlama yapıp teknolojik pazarlama yapıyoruz. Drone çekimleri yapıyoruz. İçerikler hazırlıyoruz. Aynı zamanda YouTube kanalımız var. Serhat Yetimoğlu Tapuyorum. Aynı zamanda Serhat Yetimoğlu _KW Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz bizleri. Kaçırılmayacak fırsat bir portföy ve kesinlikle bölge fiyatının oldukça altında direkt yatırımlık. Sizler için gerçekten avantajlı fırsat portföyleri arayıp bulmaya çalışıyoruz. Çok mücadele ediyoruz. Bizleri takip edin. Karlı çıkın. Serhat Yetimoğlu, Keller Williams Cadde. Sevgiler. Görüşmek dileğiyle.